Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Singed supportumuz var. Top lane Malphite. Commit. Rakip de iyi pick hatta. Evet arkadaşlar, ilk maça geçiyoruz. Top elli Singed, top elli Malphite var takımda. A D C'nin ustalığı yok. Bakalım nasıl bir maç. Karşı jungle Nilah olduğu için agresif oynayacağız. Rakip ormana gireceğiz. Sürekli rakibin üstünde oynamaya çalışacağız bu maçı. O yüzden hata yapma şansımız da artıyor tabii bu şekilde ama mecburuz buna çünkü scale, out scale oluyoruz rakibe karşı. Kankalar ilk maça geçiyoruz. Yayına like atarak ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Blue'dan başlayalım. Havalar iyi ısındı ha. Şu an terledim biraz. Havalar bahara geliyor. Arkadaşlar etkinlik var bu arada. Bir hafta sonra İstanbul'a gideceğim. Ondan da bahsedeceğim, bir yayın olsun. O yöne kesti mi? Koridorlar can çekişiyor oğlum şu an. iki üç gündür çok fena Rengar'ı sardım, yok ediyor saçma bir şekilde. Rengar nerflü şampiyon ama ee, lead'i aldığında, öne geçtiğinde güçlü bayağı. Hala. Selamünaleyküm abi, nasılsın? İyilik kardeşim, seni sormalı. Eyvallah. Lan kuşlara Q tutmadı. Hadi şu çerçeve özelliğini açsana, karakterin dışı siyah oluyor. Güzel oluyor. Ee, karakter ana hatları mı diyorsun kanka? O jungle'dan Roam yedi mid lane'im. Kulaklığa ne oldu? Kulaklığın sağından ses gelmiyor şu an. Hadi oğlum Malphite. Yöne beş olacak. Buraya oynayabilirim.
Fatih çok iyi oynadı da. O kill benim olacak arkadaşlar. Shaco niye Wild Rift'te yok? Shaco kanka ıı, gelmez ya muhtemelen. Midi kestim. Ulti kullanıldı. Kill çıkmadı. Flash'ımı kaybetmem kötü senaryo. Onun flash'ı duruyor. Üst scuttle duruyor. Alt scuttle'ı verdik. Şu an çok iyi gitmiyor ya oyun istediğim gibi. Kill aldık ama yeterli aksiyonları bulamıyoruz arkadaşlar oyunda. Oha, double Ezreal. Oğlum Ezreal double atıyorsa biz bitmişiz erken oyunda. Bu ultim geldiğinde Yone'yi oynamam lazım. Yone'yi düşürmemiz lazım. Bot lane kaybettim. Bot'u oynamayacağım artık. Gösterme beni. Aa, Lux buraya çıkıyor. Görmedi oğlum mu? Çocuğum vardı var, ward'u var, bakmıyor ward'a. Geliyor kim? Flash attı. Bunu da keseriz bu arada. Burada Nilah focus atmamız lazım. Ekko'nun W'su var mıdır acaba? Neyse flash'ım yok, onun flash'ı var. Daha kill vermeyelim şu an. sıfır iki oldu top lane'im. Bjorkson aleykümselam, hoş geldin dostum, eyvallah. Bak raid tam çıkarken geldik arkadaşlar. Bu ne demek? Bu tempo timing. Singed'dan bir oyun gelir mi? Oğlum bizim A D C öldü, hasar yok. Öldük arkadaşlar. Ben de öldüm. A D C Lux ulti attı. La- A D C ölünce hasar çıkmadı bizden. Bir de zaten botta geri düştük. sıfır iki. Yani yenge counter gank attı. Rakip ormancı. Bayıldık burada arkadaşlar. Güzel senaryo. Şimdi burada da Yone üstün. Koridorlar lose ya, bakalım. Zor maç.
Arkadaşlar şu kill'i almam bayağı iyi de öldüm. Öldüm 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 dirildim. A- Ölmeyeyim. Ezreal ultisi W iki salise. Oğlum adamlarda iki tane global ulti var. İkisi de sniper çıktı. R'ye hoş geldin. Evet arkadaşlar, yayına like ederek ücretsiz bir şekilde destek olabiliyorsunuz. Beğenilerinizi bekliyorum kankalar yayına. Daha çok kişiye ulaşalım. Yılan dişi alıyorum chat. Bu rakibe yılan dişini almayanı linçlerler. Oğlum oyun fena patladı. Bir alamadık ama olsundu. Blue'yu almadan hemen şuraya bir yürüyelim. Malphite'ın ultisi yok ama ben keserim onu. Flash'ı yok ya Yone'nin chat şu an. Böyle bir disengage ulti. Bu Nilah ben nereye gidersem orada kankalar. Sizce bu tesadüf mü ya? Ya arkadaşlar? Oğlum çok iyi outplay ettik de. Knight'ını da aldım. Base atmadan Blue'yu alayım ondan sonra ama iki tane global ulti var şu an, biri kafama gelebilir. İsabet edebilir. Nasıl yapacağız? Şu an ölmeyiz. Burada olduğumu tahmin edebilirler. Yone'nin ultisini yesem ölüyordum orada bu arada. Bir tek Ekko oynuyor ya takımda. üç kişi de kötü durumda. Deck falan getirseler artık. Şimdi sıradaki hero Poppy olacak. Ondan sonra bakacağız ne geleceğine. Bir, bir tur daha öldü. İncit oyna bebeğim. Abi ne bastılar ona ya?
E çok iyi oynadık ya burayı. Singed. Kardeşim benim, triple'ımı ver. Where is my triple chat? Where is my triple? Senin flash'ın varsa benim de var diyordu. Quadram'ı alabilir miyim arkadaşlar? Aldım. Where is my penta chat? Bir canı var lan. Bir can. bir H P arkadaşlar. Yanlış görmüyorsam bir H P. İşte beş. Oğlum bu nasıl bir Lee Sin? <laughs> Arkadaşlar. Bu penta beğeniyi hak etmiyor mu chat? Aha, Word diyor Singed. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bak botta fightlamaya başladık kule altında. Da triple attım. Kovalarken rakip kule altına geldik. Rakip ormana geldik. Oradan Lux'a sıçradık. S- Lux'tan Quattro'yu aldık. Top'a doğru move'ladık. Top birinci kulenin altında pentayı attık. Oğlum böyle bir penta yok. <laughs> Kliplik penta chat bu. Zorladık ve aldık kankalar o pentayı. O penta bizim olmak zorunda. Ama bu oyunu kaybediyorum. Abi kill de bende kalmadı. Ezreal on bir kill. What the hell? Oha oğlum, Ezreal çok fed. Normalde late şampiyonu Ezreal. Bu kadar öne geçmesi büyük saçmalık. Helal reis. Eyvallah kankalar. Helal. Oy. Eyvallah canlarım benim. Olmayın. Güzel bir sekans yaşadık ve bitti arkadaşlar. Bu oyunu taşımam imkansız tek başıma. Kaybettiğim maçlarda penta atmak alışkanlık haline geldi harbiden. Lux buraya Q yolladı. Öneyi kestiler. Mid'de çok farm var. O ejdere kimse vurmadı ya. Ejderi alamadık. Ejder ruh olsa bile sıkıntı yok da. Maç dönerse chat var ya, efsanevi bir maç olur lan. Deneyeceğiz İnşallah. Oğlum flash'tan önce Q attık. <laughs> Evet, çok fena bir combo yap. Onu yapmak zorundaydım, ölüyordum yoksa.
Lux'tan on saniye. Akrebi aldım. Base'imi koydum. Lux şurada. Karanlıkta. Bunları nasıl kesebiliriz arkadaşlar ya? Biz oyunaya geçelim. Bir de şöyle bir şey yapalım. Oğlum bu maçı nasıl kazanabilirim lan acaba? Baron çalsam kazanır mıyız chat bu maçı? Kişinin yardım etmesi lazım bize. Singed oynat lan bizi. Singed biliyorsa kazanabiliriz ya bu maçı. Singed'sa karşı arındırı var ama. Güzel. Bak şuradan Lux geliyor. Gelecek mi? Oğlum bizim takım farm atmıyor. Şaka gibi chat. Nilah onu keserse oyun bitmiş demektir chat bu dakikada. Aha kesemedi. Güzel. Biz de buraya oynayalım. Oğlum beni görüyorlar mı? Ezreal nerede acaba? Tamam. Ezreal kaçıyor. Bunu kes. Oğlum döndü lan maç chat. Hadi let's go. Let's go guys. Ezreal'ın ultisi, ultiyle Baron'u çalmasına ne diyorsunuz peki arkadaşlar? Harbi çalıyordu ha. Oğlum redime gidiyor. Yürü şuraya, yürü şuraya, yürü şuraya. Redimi almadı değil mi lan o? Oğlum efsanevi bir maçtayız arkadaşlar. Şu an iyi izleyin bu maçı. Oyuna fokuslanalım. Ejder ruh. Bu ejderi almam lazım. Yone şuraya bir face check gelir mi ya? Görüyor ki beni. Singed çok yanlış yere girdin kanka be. Aha dondurdum onu. Abi hasar yok. Flash at. Ben de öldüm ya. Kuş yok mu? Yok vallahi. Oğlum smite'ım da yok. Ejderi startlarsa kaybediyoruz. İki tane iyi bir... Hadi lan. Oğlum vallahi döndü lan oyun. Ejderi almamız lazım arkadaşlar hemen. Aleykümselam. Çetin maç çok önemli. Penta var maçta. Penta kill.
Ejderi aldık. Riske gerek yok. Gelse keserdim aslında. Bekleyip onu da kessek word olabilirdi de baron yok. Kessek de bir şey değişmeyecek. O yüzden risk almaya gerek yok. Alınacak risk değil. <laughs> Vurma sakın onu. Hemen bir kapatmam lazım maçı arkadaşlar. Abi yapmayın ya. Boş hasar alıyor orada. Nautilus'ten kurtulmamız lazım chat. Nati çok canavar. Gargoyle çekmiş oğlum Ezreal. Ezreal beni gördü şu an. Kim yakalandı? Fight'ı winleyemeyebiliriz. İyi oynayan kazanır fight'ı. Ezreal buraya geldi. Nilan canı çok low. Nati'yi kesemeyiz. Oğlum adamlar hiç hata yapmıyor şu an ya. Biri açılsa yakalayacağım da. Evet, bu maçı splitle mi bitirmeyi denesek acaba? Ne diyorsun? Beni görüyor mudur şu?
Fırtına ejderinin kudreti damarlarımda dolaşıyor. Gücü kaybetme!
Ah be, o W'ye bir otursalar var ya. Oğlum takım katliam yedi, baron var.
Şiddetimle ezip geçerim.
Bitirmeye çalışsın. K gold'um var.
Aoshin Usta'nın gazabı alçakları boğar.
Tank fokus olmaz kankalar. Tank fokus olmaz. Ha, adam Zhonya bastı. Adam ultime Zhonya bastı kanka, kaybettik. Girmemem lazım da. Baron'u verdik, kadim çıkıyor, kaybettik oyunu. Kim yakalandı? Xayah'la Singed sanırım. Bir de Malphite. Skorlara bak. iki yedi, iki yedi, iki yedi. Takımımdaki uyum arkadaşlar. Bottan pushlamam lazımdı var ya burada.
Buraya T P atsak. Zorla taşıyamıyoruz kanka. Görüyorsunuz değil mi adamları? on yedi K gold A D C, bizimki on iki K. Yetişir.
Gürle, gürle, gök gibi gürle.
Saçma sapan bir mevzu. Bu dakikalarda artık benim hero düştü. Ezreal, Lux, Nilah çok önemli. Xayah'a bak, ulti atmadan ölüyorum. Beni nereden görüyorsun sen? Tutabilirsek chat oyunu kazanabiliriz. Kaçmak da şey yapmıyor. Oğlum.
Saklanacak yer yer yok. Ruhunu çıkar. Her yerimde gürlüyor.
Ve oyunun sonuna geliyoruz chat. Penta attığımız maçı luzladık. Skorlar rezalet. Takım rezalet. Aleykümselam Halil, hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayına like atarak ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz chat'im. İlk maçımız. Takımı honorluyorum chat. Müsaadeniz var ise. Ya abi bu kötü oynanır ama bu kadar kötü oynanmaz. Tapelli Singed, Tapelli Malphite. Malphite Yone'ye eziliyor. Tapelli Singed. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Chat, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.